Merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize 1 kilometre mesafedeyiz. Şu anda Sinan dış cephesini gösteriyor. Sinan'ın eline sağlık. Değerli dostlar, iki adet bitişik nizam villadan bahsediyoruz. İkisi de yola cephe. Her ikisi de mustakil girişli, mustakil havuzlu. Bir tanesi satıldı. Şu köşe panjuru kapalı olan satıldı. Hemen şu anda dış cephesinde lambalar yanan taraf halen satılık. Değerli arkadaşlar, 4 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan özel yüzme havuzlu harika bir villa gezeceğiz bugün hep beraber. Özellikle dış cephesi dekorasyonu hakikaten çok güzel olmuş. Gördüğünüz üzere yoldan da yüksek yapılmış 3 basamakla yola cepheyiz. Giriş kapının önündeyiz. Hemen şöyle bir detaylı hızlı bir şekilde, havada yağışlı olduğu için hızlı bir şekilde içeriye geçeceğiz. Ön tarafta bir veranda alanımız var. Balkon alanı gene korkuluklarla yapılmış. Ön tarafta gene güzel bir çim alanı bırakılmış. Oldukça güzel bahçe alanımız mevcut değerli dostlar. Tabii limon çamları çok da güzel bitkilerle süslemiş. Tabii teletuar kısımları ve havuz kenarı denizli traverteni dediğimiz traverten mermerlerle kaplanmış. Havuz başına geliyoruz. Oldukça güzel, oldukça kullanışlı bir havuzumuz var. Gördüğünüz üzere savaklı sistemle yapılmış. Denge deposu ve motor dairesi orada. Tabii yan komşularla aramızda çimçitler yapılmış. Tamamen izole bir hal almış. Dış cephesinde dediğim gibi montalama var. Tabii dekoratif sıva kullanılmış, dalmaçya malzeme kullanılmış. Yani ses ve ısı yalıtımlı güzel bir villadan bahsediyoruz. Havuz başına gördüğünüz üzere bir lavabo alanımız var. Tabii mutfak kısmından da havuz başına geçilebilecek şekilde bir dizayn yapılmış. Şimdi fazla vakit kaybetmeden evin içerisine girmek istiyorum. Detaylı bilgi vermek istiyorum. Akıllı ev sistemleriyle yapılmış harika bir evden bahsediyoruz. Çelik kapının anahtarı altta kaldığı için çelik kapıdan girmeyeceğim. Veranda alandan gireceğim. Çelik kapımızı şu anda Sinan kardeşim gösteriyor sizlere. Sağında solunda gene traverten desenli mermerlerle kapatmış. Gerçekten güzel bir çelik kapımız var. Ön tarafta balkon alandan geldiğimizde hemen buradan salona geçiş yapacak. Sürgülü kapıdan 60'a 120 porselen seramiğimiz mevcut. Oldukça güzel, ferah bir salona sahibiz değerli arkadaşlar. Tabii çok güzel dekorlar verilmiş. Yani merdiven alanında salon arasını bölmek için şöyle aynalı güzel bir dekor verilmiş. Televizyon ünitesi buraya düşünülmüş. Tabii altta çekmeceler, raflar, çıtalar, klima tesisatları duvarın içerisinde, kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş, altyapısı tamamen hazırlanmış. Güzel bir evden bahsediyoruz. Çelik kapımızın girişi buradaydı. Dışarıdan göstermiştim sizlere. Akıllı ev sistemlerin panosu burada. Bu uygulamayı telefonunuza indirdiğinizde dünyanın neresinde olursanız olun evinizle ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Burada ne yapmış? Tabii burada bir vestiyer alanımız var. Yani çelik kapıdan içeri geldiğinizde vestiyer alanımız, ayakkabılığımız güzel dolaplarla yapılmış, harika bir işçilikle yapılmış güzel bir ev. Tabii kısmen ayrı mutfak, yani açık mutfak diyelim de burada Güzel bir ada mutfak tarzında düşünülmüş. Antresit rengi mutfak dolaplarımız mevcut. Tezgahımız mermerit değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tabi bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga, çift kapaklı buzdolapları içinde. Burada buzdolabı yeri, mutfaktan da havuz başına çıkışımız söz konusu. Bütün kapı ve pencerelerimizde panjur sistemleri mevcut, sineklik sistemleri mevcut. Oldukça kullanışlı, kaliteli, güzel yapılmış. Şurada gördüğünüz iki tane aparat var. Bunlar yangın ve su kaçağında olası bir problem olduğunuzda tesisatınızda insan hali yani bir sıkıntı olduğunda devreye giriyor. Otomatikmen kendini kilitliyor akıllı ev olduğu için. Tabii hemen şöyle merdiven altına geçeceğiz. Merdiven altında bizim hem tuvalet alanımız var. Merdiven altında böyle hani yapay bitkilerden bir de cüruf malzemelerden süsleme yapılmış. LED ışıklar verilmiş. Ayrı bir görüntü, bir hava vermiş. Hemen içeri girdiğimizde <clears throat> burada güzel bir banyo alanımız var. Yani tuvalet, Hilton dolabı, ayna, üstten de ayna. Burada da tuvalet alanımız altı sabit, üstü çift açılımlı güzel de bir penceremiz, yani ışık aydınlatma, buz cam kullanılmış. Gayet güzel bir evden bahsediyoruz. Triplex villa değerli arkadaşlar. Aydın Didim Altınkum mahallesindeyiz. Denize 1 kilometre mesafedeyiz. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Yukarı doğru çıkarken siyah granit malzemelerden basamaklarımız yapılmış. Antresit renginde alüminyum korkuluklarımız var. Tabi spot lambalarımız var, aplik lambalarımız var. Oldukça kaliteli bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Üst kata çıktığımızda sağ tarafımızda genel banyo var. Banyo gerçekten harika. Önce banyoyu gezmek istiyorum. O kadar güzel ki inşaat yapıyorum. Büyük ihtimalle ben de bu şekilde yapacağım. Tabi geldiğimizde burada çok güzel bir duşakabinimiz var. Şeffaf temper camla duşakabinimiz, siyah karolajlar. İçerisi 10'a 20 beyaz seramikler kullanılmış, niş düşünülmüş, duş telefonu ve duş spreyi fayansın altında düşünülmüş. Tuvalet alanı ve gene altı sabit üstü çift açılımlı olmak üzere buz cam kullanılmış pencere, ahşap görünümlü Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, tabi yanlardan da böyle sarkıtma ampuller, tavan gene asma tavan, gayet güzel, gayet kullanışlı bir banyodan bahsediyoruz. Şimdi ne yaptık? Banyomuzu gördükten sonra hemen birinci yatak odasına geçiyoruz. Çocuk odası. Yatak başları vavyen şeklinde, gene led ışıklar, spotlar ve ortadaki avize. Ön tarafta da Fransız balkonumuz var. Balkonun önünde de korkuluklarımız söz konusu. İç kapılar, lake kapılar, hakikaten eskitme, yani pirinç malzemeden yapılmış kapı kolları bakır tarzında gözüküyor. Birinci odamız bu şekilde. Şimdi hemen ikinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Birinci katta 3 tane yatak odamız var. Burada da yine Fransız balkonumuz, normal balkona çıkışımız ve yatak başları vavyen şeklinde, klima tesisatları gördüğünüz üzere duvarın içerisine yerleştirilmiş. Tavan yüksekliği oldukça güzel ve basık değil. Yani harika bir şekilde dizayn edilmiş.
Üçüncü odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü odaya geldiğimizde çam sarı laminat parkeleri var gördüğünüz üzere 10 milimlik. Yatak başları gene vavyen şeklinde, gene yola bakacak şekilde Fransız balkonumuz. Buradan da normal balkona çıkışımız söz konusu. Her odada telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut, panjur sistemlerimiz mevcut. Dolayısıyla güzel de bir terasımız var. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Yani salon, bahçe kısmını, havuzumuzu tanıttık. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst katta güzel bir terasımız var. Bir de odamız var. Onu göreceğiz. Gene basamaklarımız ve merdiven kovanında manzara resmi duvar kağıdıyla süslemiş spot lambalarımız söz konusu. Sinan istersen orada bir dur, ben lambaları yakayım. Tabi yakabilirsem, sanırsam burayı sigortayı kapalı tutmuşuz. Dolayısıyla üst kata çıktığımızda terasa çıkışımız sürgülü kapıyla verilmiş değerli arkadaşlar. Yani odadan biri yatarken rahatsız etmeden terasa çıkışımız var. Tabi terasa çıkmadan alt katta gördüğümüz gibi, yani birinci katta gördüğümüz gibi burada da çok güzel bir banyo alanımız var. Yani ikinci, üçüncü banyo tuvaletimiz. O da aynı şekilde kullanılan malzemeler gene aynı. Sanırsam hava biraz yağışlı. Sinan kardeşim eğer fırsat bulursa yağmurda sizlere drone görüntüleri de gösterecek. Şimdi dördüncü yatak odasına geldik değerli arkadaşlar. Oldukça büyük, 18 metrekare yatak başları vavyen şeklinde alçı dekorasyonla dekor verilmiş. LED ışıklar, spotlar, ortadaki avize gayet güzel. Buradan da ışık aydınlatma için yola cephe bir Fransız balkonumuz var ve odanın içerisinde de terasa çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Şimdi <clears throat> teras kısmına çıkıyoruz. Oldukça geniş, oldukça ferah bir terasımız söz konusu. Terasın her iki duvarında depolar var değerli arkadaşlar. Birisi şu kapı, biri de hemen burada. Tabi mutfak tezgahı için tesisat kullanmış ama burada normalde ayaklı lavabo düşünülmüş. Televizyon sistemleri de buraya düşünülmüş. Tabi yazlık bölgelerde zamanın çoğu teraslarda ve balkonlarda geçiyor. Bence çok da güzel düşünmüş. Kapaklı prizler kullanılmış. Televizyonunuzu buraya kurup burada rahat vakit geçirebilirsiniz. Tabi bunu da söyleyeyim. Proje işli. Buraya istenilirse pergola yaparsınız. Katlanır camla kapatıp burayı da kış bahçesi veya yaşam alanı yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, Miraç Emlak olarak yağmur çamur demeden çalışmaya devam ediyoruz. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 4 oda, 1 salon, açık mutfak, kaliteli bir villa sunumu için geldik. Tabii fiyatını videonun içerisinde söyledim bilmiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı 7 milyon 500 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 7 milyon 500 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Elbette pazarlığımız var. Bu video vesilesiyle sizlere şunu da söyleyeyim. Instagram, Facebook, sahibinden.com hepsi emlak sayfalarımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Çünkü bizler sizler için çalışıyoruz. Didim'i sizlerin evinize kadar taşıyoruz değerli arkadaşlar. Özellikle Instagram, Facebook, Sahibinden.com ve hepsi emlak üzerinde yani ne kadar videoları tanıtımını yaparsak da oralarda da daha birçok ilanlarımız var. Çünkü iki kişi çalışıyoruz. Bazen yetersiz kalıyoruz videolarda. Dediğim gibi sahibinden.com, hepsi emlak, Facebook ve Instagram üzerinde miracemlak.com'u takip edebilirsiniz. Daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.